Arkadaşlar, Karışık Oyuncu'dan herkese merhaba. Ben Duran Er Yılmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce bir şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Benim önceden Karışık, Karışık Oyuncu adlı bir kanalım vardı arkadaşlar. Tabi ee, yüz yirmi abone vardı arkadaşlar. Askıya alındı arkadaşlar. Nedeni de belli değil. O, o yüzden arkadaşlar yeni bir kanal açtık arkadaşlar ve kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu, bu, bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi üç silahşör re rekorunu kırmaya çalışacağız yani arkadaşlar. En çok ne kadar basabiliriz. Evet. Sırayla arkadaşlar ee, tabi eğitim kampında savaşacağım arkadaşlar. Deneme amacıyla, evet. Bir tane arkadaşlar iksir toplayıcı alalım. Daha daha bir şey almayalım arkadaşlar. Evet. Eğitim kampına giriyoruz arkadaşlar. Evet. Direkt girelim. Evet arkadaşlar, bir tane iksir toplayıcımızı koyduk arkadaşlar. Şimdi adam bir de karşı gelecek. Gelmesi iyi olacak da. Heh, tamam. O, orası bende. Sen çarpma. Ah be. Devamı gelecek. Bir tane minyon atalım. Tamam. Şunu çoğaltalım da arkadaşlar öylesine. Evet. Şimdi hemen diğer şeyi, toplayıcıyı bastık arkadaşlar. Bayağı bir toplayıcı yapacağım arkadaşlar. Şunu da yapalım. Biraz da zor olacak ama arkadaşlar. Şuraya bir çarpma atalım. Tamam. Hadi sal bir şey, sal bir şey, sal bir şey. Tamam, minyon sürüsü gelsin. Şunları at, boşa gitsin. Aynen öyle. Bir de arkadaşlar altmış saniye altı olmasını bekliyorum. Hem iksir de hızlanacak. Şöyle bir çarpma daha. Heh. Evet.
<coughs> Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Bunu da sö- söyleyeyim unutmadan. Donduralım. Şunu salla boşa. Evet, hızlandı arkadaşlar. O hızlanırsa biz de hızlanacağız. Hoppala. Hadi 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 hızlan hızlan hadi. Arkadaşlar bir kulemi. Aa, süre de bit bitiyor. Al kulemi. Al kulemi. Ben de seninkini alayım hadi. Hadi. Hadi hadi al kulemi ya hadi ya. Hadi al kulemi, aynen öyle, hadi al. Hadi sene. Ulan kulemi alamıyorsun hadi ya koş. Hadi lan on altı saniye var hadi ellemeyeceğim hadi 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 hadi. Vur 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 vur. Vur nalet ya hadi. Helal helal adamsın. Adamsın oyun. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Buradan bir klon ver. Bir klon ver. Buradan bir klon ver. Ulan. Sal hemen sal. Hadi gel. Hadi ışınlanmaya şey klon gel. Evet. Evet arkadaşlar kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane yaptık arkadaşlar. Evet. <sighs> Durun arkadaşlar. Ne? Evet. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Ben beğendim. Bakalım arkadaş gelecek mi? Eğer o gelirse arkadaşlar daha rahat olur. Galiba gelmiyor. Arkadaşlar yavaşlatmak için bir şey bulmam lazım da işte. Neyse girelim. Bir daha girelim arkadaşlar. Son olsun. <clears throat> Hemen basalım. Eğitimci Dent. <clears throat> Hemen zaten şu bombacıyı sal. Başka bir şey salma. Aynen sen benim bir kulemi al. Hiç ellemeyeceğim arkadaşlar. Bir kulemi alsın. Bir kulemi alsın. Şunları bir boşa atalım şöyle. Ha, boşa atmayalım. Aldı orayı. Evet. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şuraya bir tane çarpmak güm eder. Dostum kalbine. Şöyle atalım arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar on diyor ya. on nedir arkadaş ya? on diyorsun on. Caniliktir ya. Kıramayacağız galiba vallahi ya. Bir kuleni alalım. Artık başlayalım basmaya. Şuraya bir tane vur dayı, vur dayı, vur. Vur. Tamam. Artık başlayalım kral. Kral. <laughs> Dur ulan, nereye gidiyorsun? Hadi iksir toplayıcı ya. Yemin ediyorum. Kıt kıttım var anasını bana he. Biraz hızlı gel. Süre hızlan süre. Süre aha lan bas, bastı ya bunlar da. Evet ha, hadi süre hızlan süre. Süre hızlan. Oh süre, süre de hızlandı. Biz de hızlanalım. Şuraya bir tane çarpma. Temiz orası. Aynen öyle. Aynen öyle. Temiz. Şuraya da bir tane. Dur. Hadi beyler. Hadi basıyoruz hadi. Hadi. Oh, yaklaşma. Oraya yaklaşma işte. Oraya yaklaşıp namussuzluk yapma. Ya senin ben bombacı gibi ya. Lan vurun şunu, yaklaştırmayın ya. Yaklaştırmayın ya. Ne yapmaya çalışıyoruz burada ya? Yaklaştırmayın şunları. Hadi hızlı ol, hadi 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 hadi. Ek süre az verdi hadi. Beyler geçiyoruz. Geçiyoruz.
Uuu, uuu, uuu. Evet, işte bu, işte bu. Evet, işte bu arkadaşlar, bayağı yaptık. Bu sefer gerçekten bayağı yaptık. Bu sefer gerçekten bayağı yaptık. Evet. Benim kullandığım arkadaşlar zaten asıl deste bu arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük videomuz arkadaşlar bu kadar diyelim arkadaşlar. Devamı gelecek ama arkadaşlar devamının gelmesi de hani nasıl diyeyim arkadaşlar. Siz, siz arkadaşlar görüntülenme olursa, like olursa, yorum olursa arkadaşlar, tabi abone sayım da artarsa arkadaşlar devamı da gel gelir arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.